Gördüğünüz gibi dağ, taş, çadır. Hepsi bir aile. Her çadırda bir hikaye. Ve geldiğimiz hem annesi hem de babası olmayan Abdullah ve Fatma'nın çadırına geldik. Yengeleri bakıyor. İşte şu çadırda Abdullah'la ve Fatma birlikte kalıyorlar. Rabbim yardımcıları olsun. Evet. Gördüğünüz gibi şurada arkadaşlarımız dağıtım için hazırlık yapıyor. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun. Allah hiçbir millete bu acıları, bu sıkıntıları yaşatmasın.